Kapatıyorum sonra. Motive veriyor ya yorumlar. Vallahi onu, o yüzden bakıyorum.
Ha.
Sen bir adam vurama da ben seni yürüyeyim. <laughs>
Onu salsana.
Ya kardeşim. Saldım abi. Al al al. Yanlışlıkla aldım.
Bunu da alırsam oynarım.
Arkandayım abim. Çanta var burada. Aklıma soktum. Nereye baydın abi? Oynayayım. Aldım kilini. Gelir o.
Ya burada bir yer bir pusuyor ya.
M dört lazım.
Burada ne yapıyorsun? Gulyabani gibi düşeni öyle bir finishliyoruz ki görmen lazım.
<laughs> Görüyor musun? Üstüne çıkıyoruz bir de.
Destek verseniz çocuklar.
Geliyoruz abi.
Geldik abi.
Bak bak nasıl finish oynuyor, gördünüz mü? Aynı çıkıyor.
Cihan abi bura kaldı.
Watch out!
Yok burada da var. Burada da var Can
Watch out!
Gel bana Mert, gel bana.
abi.
Tamam.
Bak A F K mı bu? Yok.
Geldim döndüm.
Taşlara dikkat. İçerideler. Şurada.
Watch out!
Sol var. Düşerken vururum ben onu. Vurdum.
Yine sağlık olsun.
Cihan abi sana buraya mermi atıyorum.
Var var, mermim var. Mermim var.
Tamam abi aldım.
First aid attım.
Tepki süresi Scarlet'in çok yavaş.
Burada.
Kim geliyor?
Marked a location.
Bekleyin biraz, bekleyin bekleyin, ben can basıyorum.
Tamam abi.
Kill çekelim.
Spider-Man.
Soldan önce.
Pik atamadı abi.
Bir tane daha var ortada. Ses duydum burada.
Watch out!
Tamam, can basıyorum ya.
Önden tanklıyorum. Tamam bekliyorum.
Hayır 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 acele etme.
Bekliyorum. Nerede pusuyor Allah bilir, ses kesildi.
Fark etmez, geldi.
Geldiğiniz anda çıkarım.
Oyna oyna çık.
Geldim. Burada. Zıplayarak vurdun abi onu. Ah.
Adam geliyor üstüne.
Abi sus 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 sus. Tek oyun oynama abi bir dakika.
Abi tek.
Acele etmem, acele etmem.
Hı hı.
Sen tut, ben Cihan abiyle oynayacağım.
Bu M dördü alabilir miyim artık ya? Oh be. Abi M dört kadar güzel silah yok. Var, Barrel da güzel de. Yani aslında yukarıda da kill salmanızın çok bir anlamı yok da merak ediyorum. Ne olacak? Bu maç kaç puan verecek? Ne olacak? Geçen maç beş vardı. Demek ki çok kill alsak da beş verecek. Değil mi?
Evet evet. Sadece win'e puan veriyor galiba.
Yine beş puan veriyor.
Hı hı.
Eskiden iki üç puan veriyordu. Şimdi beş altı herhalde. Vay be chat. Demek öyle ha. Vay be.
Arkadaşlar M dört gördüyseniz marklar mısınız? İndik lan aşağı. Çok geç söyledim. Neyse M iki yüz kırk dokuz var. McLaren var.
Watch out!
İniyorum. Yakın zaten. Değilmiş pardon. Sağ taraf sandım. Adam var abi, inmeyin McLaren'a. Evde adam var.
Watch out!
Sesim geliyor mu?
Hı, geliyor geliyor.
Geliyor, ne oldu?
Tamam abi.
<laughs> Sadece seni dinliyor artık herkes o
<laughs> Abi.
Watch out!
kadar konuşuyor ki.
Abi adam var, McLaren'a inecektim de.
Ya ben yattım bekliyorum abi. Araç getirmeniz lazım.
Cihan abi bot bot.
Watch out!
Vurursun. Ulan bir de bot değilmiş, beni vuruyormuş var ya.
Bot bot bot.
Bana sık abi direkt. Sen buna sıkıyorsun değil mi abi? Cihan abi soldaymış lan. Ben de diyorum M yirmi dörtte biri sıkıyor.
Ee, bu arada buralarda araç yok şu an.
Ben Cihan abi alıp gidiyorum direkt.
Abi sen al git.
<laughs> Abi bir ezemedim ya. Bir o şeyi bana yaşatmadın.
Aynen vallahi.
İhtiyacın bir şey var mı abi? Lazer mazer.
Yok be. Biz iki kişi gidelim mi?
Aynen abi iki kişi gidin isterseniz.
Gidelim abi. Sıkıntı yok. Benim lootum çok iyi.
Ne o, şu yukarıda duralım, ben bir labo gidip geleyim ya, çok kötüyüm.
Tamam abi ben elmas toparlarım. Adam gelince de pusarım.
Nesin lan sen?
Yok burada diyorum, burada.
Oo, nereye gittim?
Lan önümüzde adam var, yatan adam var.
Ne o, dikkat et, ne o?
Gördün mü abi? İçeri girmedim, sağdan uçtum.
Headshot attım, canı bir kanka onun.
Canıma bakar mısın?
Ama Allah'tan oyunun kete şey olmadı hatası. Cihan abi çok kalabalık be.
Allah dualarla yaşıyoruz.
Gel abi.
Yaşıyoruz da.
Cihan abinin cana baksana, daha yeni girdik ya.
Sen
Sen biraz kaç abi, can toparla. Ben vuruyorum abi. Dön arkana abi, dön arkana biraz vur abi.
vur abicim sen.
Sen de abi.
Al al. Abi vurabildiğini vur, vuramadığında kaç.
Allah kahretsin ya. Aşağıdayım abi.
Sıkıntı yok.
Bir canım kaldı da canım sağ olsun abi. Kanka aracınız ne?
Ee, ne o sen yer al, benle Cihan abi. Ay benle Cihan abi.
Aracımız üçlü motor.
Benle Doğukan.
Kanka beni de oraya götürün, bir tane araç alayım oradan.
Tamam gel.
Cihan abi ölecek büyük ihtimalle ya. Çok kişi kovalıyor.
Yok be ya. Çok sorun değil.
Geliyoruz abi, oraya geliyoruz.
Hadi gidelim Daltonlar. Sen aldın değil mi abi? Cihan abi o kile.
Aynen ben aldım ben aldım.
Güzel.
Neredeydi araç?
Kanka herhangi birine git alayım.
Hayır.
Adamlar geldi.
Olur.
Dur.
Çocuğu gördün mü nasıl uçtu?
Aha. Cihan abi öyle.
Bizden biri öldü. Eee?
Cihan abi.
Kanka direkt biri aşağı atlasın.
Yo ikiniz para toplayın isterseniz biz Cihan abiyle bir yere gidelim.
Ne oluyor lan?
Evet, tamam.
Dayanamayız mıyız Cihan abi?
Oğlum nereye gidiyorsunuz siz?
Allah bir tane daha geldi.
Oraya buggy geliyor, buggy geliyor size, ne o?
Ben aşağı attım ya.
Sorun yok değil mi şu an aşağıda?
Bilmiyorum. Araba kaçıracağım.
Öbür tarafa da gidemiyoruz.
Abi durumunuz iyi mi yoksa para mı toplayalım?
Cihan abi neredesin?
Para toplayın lan, para hiç yok bende.
Tamam.
İyiyim ben abicim.
Gel şu kalk şeyi keselim.
Geliyorum Cihan abi.
Ay sıkı.
Vurdum ona. Dört tane vurdum.
Ne o, gel alanın ortasına gidelim.
Bekle kanka.
Tamam abi.
Yani bir
Bana geldi biri.
Cihan abi benim arabama bin, drop'a gidelim abi. Önümüzde hemen. Yakın.
Drop nerede? İşaretlesene.
Hemen önümüzde abi. Bir, bir saniye abi. Eğime geçeyim düzlüğe.
kaçıyor ya.
Abi tam üstümüze Cihan abi.
Arkamdan biri geliyor.
Bu evlerde duralım, sağ evlerde.
Headshot var.
Burada duralım abi.
Headshot attım.
Burada.
Gel kanka.
Bak buraya inecek abi. Drop.
Sağda bir tane var. Duydun sesini değil mi? Burada böyle saklanıyor çocuk. Aa burada burada gel saklanıyor.
Al abicim onu.
Ay. Çok keyfim yerine geldi.
üç x var bende. dört var mı sende?
Abi hiç scope'um yok ya. Para vereyim al istiyorsan abi.
Olur atsana.
Bir saniye. Hiç yoksa abi
Çok verdin abi.
Onu da vururuz.
sıkıntı. Abi vallahi bu kadar vardı.
Aa o çaldı. İkiler kanka dikkat et.
Yani benzin basıyorum ben.
Aa bir tane daha geldi.
Al bunu abicim.
Kaçabiliyorsan kaç.
Bir saniye abi benzini basayım.
Kaçabilecek mi? Yok. Aa çok iyisin be.
Teşekkür ederim.
Küfür etti lan bana.
Ben su şehrine doğru gidiyorum bu arada.
Kanka senin canın niye hala az? Ha yukarıdasın tamam. Cihan abi burada mısın?
Evet buradayım buradayım. Bekliyorum öyle. İleri.
Abi bin de eve girelim ya.
Ben su şehrine indim abi.
Burada kalmayalım. Drop indi ya buraya. Adam gelebilir buraya.
Can abi nerede lan? Can abi,
Can abi benim yanımda da drop çözdük de A F K şu an. İnsin de gidelim.
Can abi bende yukarıda gözüküyor. Hı.
Şu
Cihan abi buggy'yi bırakayım mı?
elli iki param var. A V M çekecek misin abi? Ona göre harcayacağım.
Uf alana bak.
Yalnız marka atmış ha Cihan abi oraya.
Hadi gidelim. Son elmas atsana bize.
Bizimkileri de.
Hiç yok bende.
Bende elli iki var.
Soyunan.
A V M çekecek misin abi? Ona göre M dört çekeceğim.
beş elli altı var mı? Yok oğlum ya. E, nereye çekiyorsun?
Abi.
beş elli altı lazım.
Al abi.
Abi Red Dot lazımsa Red Dot attım buraya. Abi Tesla yapar mısın bunu?
Ya da M dörde boşuna para vermeyeceğim ya.
Bunu Tesla yapma. Hı hı.
Erincil'in kralı geliyor.
Aç çocuklar.
Ben üç tane kalkan daha çekebiliyorum. dört kalkanım var.
Efendim abi.
Tamam çeksene abicim.
Bir tane kalkanım var benim de.
Bende yok yani çünkü.
Bende yirmi beş para var atabileceğim.
Şimdi şöyle bir şey. <coughs> Olur olur.
At kanka kalkan çekeyim.
Aynen.
Ee, attım şuraya on beş tane direkt.
Al onu.
Çek kanka. Ben önden gidiyorum.
Çocuklar kill salma muhabbet yapmayın. Zaten leş puanı dolu olduğu için bam bam vurun. Yukarıda da aynı şekilde yaparız, tamam.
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 Aman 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 köprüyü tutuyorlar, dikkat edin.
Tamam dursan orada.
Allah'ım yarabbim ya.
Vurun çocuklar, affetmeyin.
Durdu mu köprünün bu başında ya? Vurursunuz onu.
Vurun solda.
Çok iyi.
Harikasınız.
Burada.
Döneceğim onları, tamam döneceğim, acele etmeyin. Vurun.
Bombası var abi, bombası var, bombası var.
Neden ya? Neden?
Ulan pusu atıyorsunuz. Bari pusuyu becerin lan. Sen mi aldın abi kalkanı?
Aynen aynen. Hadi gidelim.
Let's go.
<laughs>
Alan geliyor.
Arka ev dolu, balkonlu, oraya dikkat edin. Takla attım ben bir tık.
Tamam.
Adam mı var?
Yo, sorunum yok, sorunum yok. Sadece şey şu, şu eve uzak geçin.
Watch out!
Siz uzak geçin, benlik sorun yok. Şu ev.
Watch out!
Tamam.
Çocuk sağıma açılmış.
Tamam geliyoruz.
Ya kalkan koydum, nak yedim ya. Abi gelmeyin gelmeyin. Uzay yukarıdan çıkın abi, yukarıdan aşağıdan oynamayın. Hepsi bana oynuyor.
Gördüm adamları abi.
Aynen.
Sana yumruk atar çocuklar.
Siz yukarıda oynayın. Ya abi ata, atsa da ne yapacak bir şey yok ya.
Aynen. Hepsi sana oynadı.
Aynen hepsi bana oynadı.
Açıktalar lan.
Hı?
Biraz vurdum.
Seçme çekiyorlar. Efendim?
Zıplıyorlar abi.
Vurmasın abi. Tamam siz gidin kanka. Siz gidin. Bir ne bitirmesi daha?
Tamam gidin siz, ben gelmeyeceğim.
Bitirmiyor ki. Tamam kanka, hakkınızı helal edin, görüşürüz.
Vurmayacaklar mıymış?
Ben vurdum da bitirmedi. Yok abi zıplıyorlardı.
Vurmuyor, vurmuyorlar. Kanka biriniz gelseydiniz ya.
Açım iyiydi.
Şimdi yanlış yaparlar.
Yok yok kanka açım, yanlış mı açım da benim açım çok iyi.
Sıkıntı yok. Mega var.
Tamam.
Size bakıyorlar.
Finish. Onlar finishlemesin, biz de finishlemeyeceğiz dediler.
Marked a location.
Oğlum çok güvenemiyorum.
<laughs>
<laughs> Abi dışarıda abi dışarıda dışarıda.
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
<laughs> Tık yaptı öldü.
Güvenmiyorum.
<laughs> Allah.
Güvenmiyorum.
Cihan abi çocuk
Watch out!
Arkada bagi.
çocuk seni görmek istedi. Ayak kafasını bir kaldırdı, kafası koptu.
Arkadan buggy geliyor, buggy.
Alanda yer alın seri.
Gitti. Aman aman gidin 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 gidin.
Watch out!
Çok iyi.
Kahve çıkardıkları ya.
Görüyor musun?
Onlar değil mi?
Onlar onlar.
Bak işte bu yüzden.
Abi arkana dikkat et.
Kahve çıkardıkları.
Watch out!
Arkana da kalkan koy. Ya çıldırırsın ya.
Gelsen arabaya.
Geldim geldim. Geldim. Beyler gelin seri seri gel gel.
Patladı.
Başkası vuruyor onları.
Heh,
Sıkıntı yok.
Başkası
ne oldu?
Vuramadım.
vuruyor ha.
Heh.
Ha baş.
Aa, birbirini vurdular.
O onlardan değilmiş demek ki.
Ulan bunlar teaming mi yapıyor?
Onlardan değil mi hiç?
Aa, abi o zaman farklı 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 tamam.
Zıplıyor arkadaki. Lan günahlarını aldık be. İyi kardeşim, özür dileriz.
Oğlum o kadar kalkan harcadım ya.
O, o- <laughs> onlar yan yana ne yapıyor o zaman?
Tüküreyim ya.
Vallahi hiç anlamış değilim abi.
Ya abi bir şey yok ama benzin
Benzin bitti. Ulan akü bitti.
Çekin benzin.
Ya zaten kalacaktım şu tepede de.
dur çekiyor.
Sıfır param var.
Çektim ben buraya iki tane.
Ya oraya dört tane benzin, dört tane benzin diyorum. Üç kalkan harcadım ya.
Abi ben dedim harbi bir şey yapıyorlar galiba dedim. Cihan abi vurdu diye. Zın gitti çocuğun kafasına.
O, onlar arkalandı. Dur çocuklara destek çıkalım gel.
Cihan abi burada oynayalım mı? Bu kuç şeyde, kuyuda.
Watch out!
Kuyuda ne ya? Çukurda.
Olur olur olur. Ama o araca benzin basıp gelin isterseniz.
Geldim geldim fullledim.
Buradan buggy geçmişti abi ya. Abi buggy
İki kalkanım var ha.
Burada biri
burada
Watch out ahead!
var.
durmuş buggy.
Çocuklara destek çıkabiliyor muyuz ki?
Yok yok yok, yok bitirdi onları.
Tamam. Arabayla gelsene ne o direkt. Headshot'ı var. Alt kata atladı.
Üstte.
Yanlış görmüyorsam. Dik diyeceğim orada otuz metre.
Sol tarafta yerde.
Enemies ahead!
Ya otuz metre abi bekle. Şimdi
Sağ taraf var.
Marked a location. Marked a location.
Beyler tam ağacın arkasında yatıyor.
hangi ağaç?
Vur abi vur.
Tamam. Vurdu
Vur vur
Açım
vur kanka ya
vur.
yok abi.
bekleme. Açın yok.
Açım yok, açım yok.
Bir,
Aşağı atıyor. Bura
Watch
bir mark daha var mı?
atıyor.
out!
Hangi ağaç?
Atıyorum.
Watch out!
Ha, şu ağaç. Yemiyor vallahi. Bu arada al, çok fazla kişi sayısı var
Cihan abi drop attı.
Watch out!
ha. Açılmayın çok fazla.
Drop'u çekip geleceğim. Arabayı yukarıda bıraktım.
Nerede o çocuk işaretlesenize. Ona göre
Ne o sen biliyordun onu tekrar işaretle.
Eğimde abi.
Marked a location.
Bu kayanın arkası, şey ağacın arkasındaydı.
Watch out! Watch out!
Ya arkası hala dolu alan dışı.
Sekizlik var mı abi? Sekizlik ihtiyacım. Alan dışıyız. Cihan abi sekiz x atabilirim.
lazım değil kardeşim. Ya sol altı sıkmayacağım. Büyük ihtimalle o
Watch out!
Şura dolu.
çocuklar, ha o çocuklar bize seni salan çocuklar. Şuradan
Hmm, evet olabilir.
Enemies ahead!
buggy çıkıyor.
Vurdular abi.
Alanda değiliz.
Evet. Gelin abi alan önde zaten sorun değil.
Bagisini aldım, çıkamazlar Cihan abi.
Ben de oğlum.
Watch out!
Ha vurdular o çocuğu. Abi o çocuğu vurdular.
Gelin gidelim.
Şeydeki çocuğu vurdular ya. Şu buggy ile buraya oynayan var ya.
Şu mantara da oynayabiliriz direkt alanın ortası.
Olur.
Dolu da olabilir. Yanında bir kalkan var. Dikkat edin.
Cihan abi kaskın yeleğin kaç canı?
İyiyim iyiyim.
Tamam. Önümüzde adam var, solumuzda.
Abi boş mu dolu mu infom yok bu arada.
Solumuzda adam var. Durdu, durdum burada.
Keşke durmasın.
Şurada.
Zıplıyor lan.
Bomba attım oraya.
Ee, kalkanın arkasında bir. Cenaz kalkan arkasındakinin. Bir tane mantarda var.
Patlattım onu.
Tam mantarda var bir tane. Acele etmeyin.
Kalkan atsana.
Ee, çok iyi.
Tamam iyi.
Kanka. O da finish oynuyor.
Nak nak. O da nak. Cihan abi solumuzda kayadaki nak.
Bak alan dışı var bak.
Şu önümüz kaldı sadece.
Gördüm kanka.
Orayı direkt vursana kanka kalkar kalkmaz.
Tamam tamam ben doğru.
Ben de scope açıyorum oraya direkt.
Nak o.
Çok iyi.
Cihan abi kulübe oynayayım mı?
Oyna.
Gel iki oynayalım.
Kulübe diyorum.
Yelek atabilirsin şimdi.
Oyna oyna iki oynadık.
Tamam.
Geleğim bu abi vallahi.
Oy tamam al al.
Solda.
Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Hadi eyvallah.
Nak.
Tamam iyisin.
Bitirdim orayı.
Bittim. Çok iyisin.
Burası var.
Canaz şurada.
Kırılmadı kalkan o kadar taradım.
Şurası var Cihan abi alan dışı.
Hmm, şurada kill çekebilirsin istiyorsun abi. Çocuk yeni kalkan koydu, biri şey oldu, yok oldu. Ha zıplıyor çocuk, zıplıyor. Arkası zıplıyor. Şurası da.
Baydım orayı. Orayı. Yar eline beline.
Bir açıktan mı koşuyor, bana mı öyle geldi? Ha şurada bir yerde biri var.
Kim kanka?
Dikkat edin, yükselecek o çocuk. Ya hayır ya. Heh, tamam. Kalkan koydum. Biri en sola açılmış.
Bak ya. Bak M dörde bak şimdi. Bir de benim sıktığıma bak şimdi. Sık bak. Bir göster. Canı bir lan.
Bak şuraya sis attı çocuk.
Watch out!
O da zıplıyor. O da zıplıyor.
Arka vurdu beni.
Arkam vurdu.
Hmm. O çocuk, bu çocukları da zıplayanları da vuruyorlar.
Hı, öldü o. Ay be Cihan abi ben aldım.
Yok sıkıntı yok mu?
Biri headshot yedi ama.
Çocuk önümde takla attı.
Dur.
Üstümüz, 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 üstümüz.
Neresi vurdu şimdi? Neresi yaşıyor? Üstümüz yaşıyor mu?
Evet. Bak geliyor.
Marked a location.
Ha, o da zıplıyor.
Bu da zıplıyor abi.
Tam zıplıyor, vurmadım. Ama alan ölecek ya.
Gidin teşekkür ederiz. Deyin vurun geçin.
Aynen.
Alanı öldü ya.
Alan öldü ya. Neyse öpücük atayım.
Bomba atıyorum kanka dur.
Tamam abi. M G'si var ha.
Hı, dikkat edin. Çok iyisin.
Temiz.
Tamam, kim kaldı?
Eline sağlık.
Bir kişi zıplıyor büyük ihtimal.
Sol kaldı.
O da burada ya.
Zıplayan çocuk kalmış olabilir ya.
Zıplamıyor. Ay zıplayacak ama ben çok geç fark ettim.
Şurada zıp.
Çekemedim bile.
Eline sağlık abi.
Neyse.
Elinize sağlık.
Teşekkür ettik.
Yerden nak şey yerde sürünüyordu. Sprey yapmaya başladım. Ayağa kalktı.
Hı hı.
Artık spreyi bitirdim ama mermi gitti. Adam zıplarken böyle tam öldü.
Hmm.
Ne sağlık.
Şimdi artık kaç verdi abi, onu merak ettim. Yine beş falan mı acaba?
beş yedi verdi bu arada.
yedi mi verdi?
Oy.
Demek ki kill almayacağız.
Bence
<laughs>
nasıl kill almayacağız?
O zaman vuralım abi.
Az, az vurduk abi.
Doluysa, doluysa bile veriyorsa. Neden?
Aynen. Her türlü veriyor bu arada harbiden. Herkes